Günaydın.
Dım.
Dın dın dın.
Dım dım.
Good morning.
Günaydın. Günaydın annem.
Okula giderken saçımızı hemen spreyimizi sıkıyoruz. Sonra böyle mis gibi teyze hoşları bakın böyle tarıyoruz. Sonra da öreceğiz, değil mi? Ördükten sonra da saç boncuğu takacağız.
Bir anneciğim seveyim.
Oh. Oh kumsal.
Ve bu boncuklarımızı takacağız.
Şimdi saçını yapalım bakalım beğenecekler mi teyze hoşlarını. Kumsal bir dön şöyle bir göstereyim saçlarını ya. Bakar mısınız? Uzunluğuna bakın, delireceğim. Çok güzel uzadı. Böyle okula gidiyor. Allah'ım delireceğim. Delireceğim. Of. Oh.